Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Ispanak mevsimi gelince mutlaka bu şekilde hazırlarım. bir kilo ıspanağım var. Önce tuzlu suda ve sirkeli suda bekletiyorum. Daha sonra temiz olana kadar yıkıyorum. Fazla suyunu süzdürüyorum. Evet, ıspanaklarım artık yemek yapmaya hazırlar. Şöyle dört beş adet orta boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, soğanların hepsini doğradım. Geniş bir tencerenin içine alalım. Üzerine zeytinyağı gezdirelim. Kapağını kapatarak kavurmaya bırakalım. Ispanakların hepsini doğruyorum. Yapraklarını ve sap kısımlarını ayrı ayrı keserek ayrı kaplara alıyorum. Evet, hepsini doğradım. Soğanlara kokusu çıkana kadar kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine sap kısımlarını ekleyelim. Saplar yumuşayana kadar kavurma işlemine devam edelim. Evet, karıştırdıktan sonra kapağını da kapatıyorum. Kontrol ediyorum. Saplar yumuşayınca üzerine yaprak kısımlarını azar azar ekliyorum. Daha sonra karıştırarak sönene kadar kavuruyorum.
Evet, tencerede ıspanaklar azaldıkça yenisini ilave ediyorum. Bu aşamada ocağınızı en yüksek ayarda olması önemli. E, son ıspanağımı da ekledim. Kapağını kapatarak yumuşayana kadar pişiriyorum. Şöyle ara sıra karıştıralım. Piştikten sonra tuz serpelim. Biraz kırmızı toz biber. Karıştıralım. Evet, altını kapatıyorum. Yoğurt, sarımsakla ikram edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun.